Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Genel satır düzeninden bağımsız böyle çok güzel olan harfler var. Önce onları söyleyerek başlayacağım. Bu kaf mesela harika olmuş. Buradaki ra çok güzel. Sizin dişlerimiz gayet güzel. Dal ve Y harfi buralarda. Bunlar da çok güzel. Dalın şu sırtıyla ilgili bir küçük problem var. Bir defa bunları söyleyeyim. Yani şey olarak genel değerlendirmeden önce. Çok güzel olmuş bu harfler. Güzelin de ötesinde diyebileceğimiz şekilde olmuş hatta. Elinize sağlık. Evet, küçük şeylerimizi, hatırlatmalarımızı yapalım diğerleri için. Lam elif kendi kaleminizde şöyle bunun bir sağlaması vardı. Şöyle bir sağlama yaptığınızda dik bir çizgi çekip burayı ölçtüğünüzde, burayı ölçtüğünüzde öyle zannediyorum bu harfin birazcık sağa doğru çevrilmesi gerektiğini, yani şöyle dönmesi gerektiğine şey yaparsınız. Burası sizin kaleminizde 3 noktadan fazla gelir. Burası da tam 4 nokta gelmeyebilir. O yüzden dediğim gibi bu tarafa böyle bu harfin dönmesi gerekiyor. 1. 2, burası biraz çok yatık olmuş bir ve çok ince uzun olmuş. Hani şöyle bir eğim var 2 nokta ama çok dik olmuş sizin. Evet, yani birazcık böyle çok hafif belki bir yarım nokta bile dönmüş olsa harf güzelleşecek. Mürekkep çok yığıldı benim. Birazcık yeni mürekkep ilave ettiğim için şu gözün içerisi biraz istediğimiz gibi olmadı ama yani şekil olarak böyle olacak. Evet, gaf başını çok güzel yapmışız ama şuradaki boşluk fazla. Oradaki boşluk fazla. Oraya bir kalem ağzı sığması lazım. O yüzden birazcık daha erken dönebilirmişiz. Şimdi sizin kaleminizden büyük bir kalemle yazıyorum. T harfini 3 nokta koydum. Anca geldi. Hatta birinci noktayı biraz büyük koydum. Demek ki birazcık bu uzun. Şekil olarak iyi ama birazcık uzun. Bir de örnekte de görmüşsünüzdür. Tam böyle bir teğet geçecek kaf harfinden daha yakından geçerse daha iyi olur.
Bir de bu birleşim olduğunda bu harfler yukarıya doğru gitmemesi lazım. Satırda bütün harflerin kendi içinde aşağıya doğru bir meyli var. Şurayı şöyle bir nokta değil, kalem ağzı sığacak kadar yapalım. Bu tam teğet geçsin. Şu eliften sonraki kısım kendi kaleminizle ölçün, 3 nokta olsun. Evet, bu sonrasında ayın harfi. Şimdi ayın harfi içinde yukarıya döndük. Şu harfin şöyle ortadan böyle bir denge noktası vardır. O denge noktası sağa çok yayılmış. Daha doğrusu sola doğru olması gereken o denge noktası. Şu taraf ve şimdi şu bir satır çizgisi ise bu harfleri hep birbirine bağlama işlerini ben Gaf T'yı birleştiriyorum diye zannettim sadece. Şöyle bakın, bu satır çizgisi ise böyle yukarıdan aşağıya doğru hafif bir eğimle geliyor. Buradan sonra sizin ayın nun birleşiminde yukarıya doğru çıkmış. Nun çok güzel bu arada, onu söylemedik. Buradaki nun da çok güzel. Elinize sağlık. Evet, ra güzel dedik. Bunda bir problem var. Problem nedir bilemiyorum ama bir gözün içerisi kaleminize göre büyük olmuş olabilir. İkincisi de şu üst ve alttaki birer noktalık boşluk olması gerekiyor. Üstün boşluğu biraz fazla, alt sanki daha şey gibi, daha dar kalmış gibi.
Gözünün içine 1,5 nokta. Şuralardaki bu boşluklarda iki tarafta da birer nokta kalmalı. Üst tarafı birazcık derin yapıp alt tarafı dar kaldığı için belki şurası birazcık şuradan dönmüş olsa bu harf de gayet güzel bir harf olacak. Evet, şu biraz zayıf kalmış bir. İkincisi birazcık daha bu yatık olmalı. Sola daha yatık olsun. Şuralarda bir fazla kalınlık olmuş. Herhalde mürekkep tekrar aldığınız içindir. Yoksa en kalın yeri bu harfin şuralar olması lazım. Y'nin. Çanak şekli gayet güzel. Evet, mim birazcık daha burayı dik inmelisiniz ki sonrasını daha şey yapabilirsiniz. Burası çok fazla yatay olmuş. Evet, sonrasındaki bağlantılar gayet iyi. Kef harfinin bu çanak kısmı çok büyük. Derinliği iyi ama dediğim gibi birazcık onu küçültelim. Y elif iyi. Sin dişleri güzel. Bunlar iyi. Dalın da dediğim gibi şurası en kalın yeri görünüyor şimdi mesela. Daha ortalarda olacak o kalın yeri. Sırttaki o kamburluk. Dalın alt kısmı falan çok güzel olmuş. Burada Y de güzel. Evet, bu Y elif, bu da Y elif. İkisi aynı bu harflerin. Şunun ilk tırnağı daha uzun ve daha iyi. Bu biraz kısa kalmış. Bu harfi de ayının kendinden sonra elif, kef, lam gibi harflere çıkan ayın harfinde yaptığımız gibi şu ikinci hareketini daha dik yapmalıyız. Burayı bazen böyle kendinden önceki harfe birleşiyor böyle. Ayın harfinin birleştirerek yapılan örnekleri var. Ama dediğim gibi burası güzel olmuş. Şurayı daha dik inmeniz lazımdı. Alt kısmı da gayet güzel. Evet, bu da iyi. Şimdi aynı kalemle ve aynı büyüklükte yaptıysanız buradaki dal harfiyle aynı büyüklükte olması lazım. Bu çok güzel. Bakın bu ideal. Boyu falan her şey çok güzel. Bunun da aynı olması lazım. Eğer hani şeyin sonunda küçültülmüşse, küçük bir kalemle yazılmışsa o ayrı. Örneğinde öyleyse. Bakayım hemen.
Tamam. Sanki örneğinde de öyle biraz küçültülerek yazılmış gibi. Bunu takliden öyle yaptınız. Aynı kalem kalınlığındaysa bunların aynı büyüklükte olması lazım diye düşündüm ben. Evet, elinize sağlık. Bunu tekrar etmenize gerek yok. Sizin kitabınızda öyle zannediyorum. O metin bitti. Şimdi Elif kasidesi var asıl bizim şeyde Şevki Efendi'nin İrsika baskısı olan Meşk kitabında bulunan. Elif kasidesiyle oradaki satırları yazarak devam edelim inşallah. Yoksa elinizde örneği bana belirtirsiniz. Ben size gönderebilirim. Çıktı alırsınız ya da şeyi satın alırsanız öyle bir meşk kitabı da daha iyi olur. Allah'a emanet olun.